صوت القراء يناديكم يا أهل الله.
Selamun Aleyküm değerli Müslümanlar. İdlib'de aile ziyaretlerimiz devam ediyor. Bu gördüğümüz ailemiz babaları şehit olmuş. Kendileri de yara almış ama kurtulmuşlar elhamdülillah. Şimdi bu kardeşlerimize bize emanet etmiş olduğunuz zekatlarımızı vereceğiz inşallah. Allah Azze ve Celle bu kardeşlerinizi unutmadığınız gibi sizi de mahşerde unutmasın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
صوت القراء يناديكم، هذا القرآن ربيع القلب، يبرئ ما يعجزه الطب، يجلي الحزن.
Yine başka bir ailemizi ziyaret ettik. Gördüğünüz gibi durumlar içler acısı. Burada ihtiyaç çok fazla. Allah rızası için duyarlı olalım. Kardeşlerimizi unutmayalım. Burada 5-6 tane kardeşimiz var. Elimizden geldiği kadar yardımlarımız devam edecek. İnşallah bu buradaki kardeşleri unutmadığınız gibi Allah da sizi unutmasın.
حفظك فاسترجع، صوت القراء يناديكم، صوت القراء.